Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulüna Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Amin. Bugünkü sohbetimizin konusu Kadir Gecesi ile ilgilidir. Kadir Gecesi ile ilgili çok rivayet vardır. Yani Ramazan'ın tümü Kadir Gecesi'dir. Veya hususen Ramazan son on günü veya son on gününün tek günleri. Özellikle yirmi üç, yirmi beş, yirmi yedi, yirmi dokuz günleridir. yirmi yedi yirmi dokuz günleridir. Ee, tabii ki bütün bunların içinde de bu sefer yani özellikle yirmi yedi. Peki yirmi yedi ile ilgili yani hadis var mıdır? Var. Bakın şimdi ne diyor? Ve an İbn Ömer radıyallahu anhuma enne ricalen min ashabin nebi sallallahu aleyhi ve sellem eru leyletel kadri fil menami fi seb'il evahiri. Evet, birçok sahabe Kadir gecesini rüyada, evet, yani Ramazan'ın son yirmi yedinci gecesi olarak görmüşler. Fakat sellem era rüyakum kad tevatta'te kad tevata'at fi seb'il evahiri ve men kana mutaharriyaha felyutaharraha fi seb'il evahiri muttefakun aleyhim. İbn Ömer Allah ondan razı olsun anlatıyor Efendimiz selam ashabından bazı kimselere rüyalarında Kadir Gecesi'nin Ramazan ayının son yedi günü, yedinci günü, son yirmi yedinci günü içinde olduğunu gösterildi. Bunun üzerine Aleyhisselam şöyle buyurdu. Rüyanızın son yedi günde ittifak ettiğini görüyorum diyor Efendimiz. Kim Kadir Gecesi'ni ararsa son yedi günde arasın. Kim arıyorsa o gecede arasın. Yani Ramazan tamamen Kadir Gecesi'ni bilmek daha evladır. En az tek günlerinde. Hiç olmazsa yani son yirmi yedinci gecesinde kesinlikle ihya etsin ve o gecede Kadir'i arasın. O büyük sevaptan mahrum kalmasın. Yine ve an Muaviyete bi İbni Ebi, bin Ebi Süfyan radıyallahu anhuma enne Nebi sellem kal fi leyletil kadri leyletu seb'in ve işrin. Ravahu Ebu Davud ve racih vakfuhu ve kad ihtulife fi ta'yiniha ala ala arba'ine kavlen evrettuha fi fethil bari. Muaviye bin Ebu Süfyan Allah ondan razı olsun anlatıyor, diyor ki Efendimiz selam Kadir Gecesi hakkında şöyle buyurmuştur. Ramazan'ın yirmi yedinci gecesidir demiştir. Diyor ki Peygamberimiz böyle söylemiş. Ramazan'ın yirmi yedinci gecesi. Bu iki hadisten çıkarılan hükümler İmam imamları Kadir Gecesi'nin varlığını ve vaktini beyan etmektedir. Kadir Gecesi şu Kur'an nasıyla da sabittir. Biz onu Kadir, biz Kur'an'ı Kadir Gecesi'nde indirdik. Ayrıca Kadir Gecesi gecesinin varlığı mütevatir hadislerle sabittir.
Bu gecenin Kadir adını almasının sebebi hakkında birçok şey söylenmiştir. Bu sözlerin en doğrusuna göre bu ad, evet, ululama ve yüceltme anlamına gelen Kadir mastarından alınmıştır. Buna göre Kadir Gecesi Kur'an'ın onda Kur'an'ın onda inmiş olması, meleklerin ard arda dünyaya in, inmeleri sabaha kadar ve bütün aleme hayır ve bereket getirmesi sebebiyle Kadir, kadri çok yüce olan ve bin aydan daha hayırlı bir gece olması ve meleklerle beraber Cibril Emin de inmesi demektir. Ondan dolayı da bu gecenin kadri kıymeti Kur'an, melekler, Cebrail aleyhisselam ve bütün hayre, bütün hasenata cami olduğu için bu, bu ad almıştır bu gece. İkinci olarak da İbn Ömer hadisine göre Kadir Gecesi Ramazan'ın Ramazan ayının son yedi günü içerisindedir. Muaviye sözüne göre, Hazreti Muaviye'nin sözüne göre ise Ramazan'ın yirmi yedinci gecesidir. Hadiste sabit olduğuna göre Kadir Gecesi Ramazan'ın son on gününde ve tek sayılı gecelerdir. Yine hadislerde sabit olduğuna göre o geceler yirmi beş, yirmi yedi ve yirmi dokuzuncu gecelerdir. Bu hepsi nedir? Yani bütün Ramazan'dan istifade etmek gerekir. Hususen yani tek günlerinde, hususen en az olmazsa yirmi yedi. Böyle olmasının sırrı insanların o geceyi araması, aramaya gayret etmesi ve böyle gece ve böylece geceleri ibadetle geçirmek suretiyle daha çok sevap kazanmalarıdır. Efendimiz Selam kendisi ve hanımlarla beraber, müminlerin analarıyla beraber son on gün, Ramazan son on gününde hiç yatmazdı. Bütün geceleri ihya ederlerdi ve aynı zamanda itikafa girerlerdi. Çünkü istenen şeyler arzu ve temenni etmekle elde edilmez. Nasıl elde edilir? Bunlar ancak gayret, çaba harcayarak elde edilir. Burada asıl olan şey Yüce Allah'ın fazlıdır. Çalışıp gayret etmek ise Allah'ın fazlına ulaşmaya sebeptir. Çünkü Cenab-ı Hak ve ennesil insanı illa ma sa'a ve enne sa'yehu suvfe yura. Maddi ve manevi insan için çalışmanın karşılığı vardır. Çalışmayan adam bir şeyin karşılığını istemek bu dinen asla caiz değildir ve yeri de değildir. Yani sebepler dahili esastır. Allah'ım o bol ve büyük fazlını üzerimize yağmur gibi yağdır. Kadir Gecesi'nin aramada ihmalkarlık eden kimse ise kimse hiç olmazsa, bak bu en son hiç olmazsa yirmi üç, yirmi beş ve yirmi yedi geceleri değerlendirmelidir.
Çok daha gevşek olanlar, yani daha çok gevşek, yani artık yani böyle yani canını çok seven ve gayreti ve çalışması çok az olan kişi en az ne yapsın? Yani Kadir Gecesi'ni yirmi yedinci gecesini ganimet olarak bilsin ve ne yapıp yapıp o gecede o ganimetten mahrum kalmaması gerekir. Yine burada tek bir söz. Abdullah bin Utbe, Allah ondan razı olsun, diyor ki babamla birlikte biz Abdülaziz, Ömer bin Abdülaziz yanına gittik. Ve sonra çıktık. Sonra Ömer bin Abdülaziz bir elbise babama giydirmişti. Halk sordu, bu elbise kim sana verdi? Babam cevap vermedi. Ben de dedim ki Allah Ömer bin Abdülaziz'e hayır ve mükafat olarak versin. Bunun üzerine babam dedi ki ey oğul böyle söyleme. Evet, yani mecaz olan bir söz zarurette söylenir. Zaruri olmayan yerde, zaruret olmayan yerde mecazı kullanma. Çünkü bu da yani yalan hükmüne geçer ve yalan olur. Cenab-ı Hak her türlü yalandan bizi korusun ve muhafaza eylesin ve daima doğru, doğrulukta nasibimizi artırsın. Ve sallallahu aleyhi ve sellem Muhammedin ve ala aleyhi ve sahbihi ve sellem. El Fatiha.